Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Ben Erol Karip. Biliyorum uzun zamandır video atmıyordum YouTube'a. Bol bol mesaj gelmişti. Abi neden atmıyorsun? Abi YouTube'a video at. Abi neden yok oldun? Abi neredesin? Abi şöyle. Arkadaşlar uzun zamandır TikTok'ta yayınlar yapıyorum. Çoğunuz belki izliyorsunuz, biliyorsunuz, bundan <laughs> dolayı atamıyordum. Ama olsun, dediğim gibi artık geldim. Her gün devamlı video gelecek. Haberiniz olsun. Sizleri fazla bekletmeyeceğim. Kesinlikle direkt videoya geçelim. Bu arada videoya yorum yazanların hepsini şurada görmüş olduğunuz gibi ekranda gösteriyorum. Bakın yorumlarınız şurada belli oluyor. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada abone olun. Bakın abone olun. Bir abone tuşuna basın. Bir abone tuşunuzu görüp bir de güzel bir yorum yazın. Yorumu bir sonraki videoda kimler ne yorum yapmış ekranda göstermeye çalışacağım. Hepinizi seviyorum. Fazla bekletmeyeceğim. Uzun zamandır Neriman'ı fazla dövmedik. Bu sefer hadi bir güzel dövelim. Oyunumuza geçişimizi sağladık arkadaşlar. Şöyle bir şunu bir alalım. Bakalım Neroş nerede? Anam anam anam, Neroş buradaymış. Neroş buradaymış. Dur, Neroş'u bir atlatmamız lazım. Şurada bir Neroş'u atlatalım. Neroş geldi. Bizi görmedi. Şöyle bir yatak altına yapalım. Ulan tabi kadın var ya, tabi bela yemin ederim. Tamam bir dakika, o herhalde. Tamam o tarafa gitti. Beni görmeyecek büyük ihtimal. Beni görmedi, tamam. Şuradan bir vazoya yapıştıralım bu arada. Buranın içinde bir şey var mı? Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Bir dakika şöyle bir tam et. Herhalde düşürdük mü? Düşüremedik. Düşüremedik. Olsun, arabanın anahtarını bulduk. Güzel oldu. Şu arabanın anahtarını bir yerleştirelim. Uzun zamandır Neriman'ın içinde gitmemişim. Çok güzel, bu sefer felaket içinden geçeceğim. Şöyle bir araba yaptıralım. Ne çıkacak bize? Oh, ay ay, Weapon key, Weapon key. En sevdiğim şey. Bak Weapon key en sevdiğim şey. Where are you? Şöyle bir devam edelim. Şuraya bir daha. Bak yukarıda bir weapon key'imizi alalım. Şunun bir içinden geçelim. Onu bir eline verelim şunun, değil mi? Gerçekten bir eline vermemiz gerekiyor. Uzun zamandır eline vermemişiz. Bu sefer bir eline verelim. Lay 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 lay. Açıl bakalım. Gel bir güzelim. Weapon key bile özlemişim ya. Vallahi weapon key bile özlemişim ya. Neriman neredesin canım benim? Bir çık ortaya. Yes. Bir vuruyorum. Ya. Puh. Tamam güzel oldu. Ver şunu bana. Ulan versene şunu bana. Ulan ulan ne oluyor ne oluyor Neriman? Bir dakika beni bırak Neriman, bir beni bırak. Allah belanı vermesin Neriman, beni bırak. Tamam şimdi Neriman'dan kurtulduk. Şuradan bir tornavidamızı bir düşürelim. Hadi sen de düş oraya. Tamam çok güzel. Şimdi en önemli bize tornavida çok önemli. Tornavida bu oyunun bence en önemli yani maddelerinden bir tanesi bence tornavida. Tornavidayla bir şurayı bir açalım. Yes Allah'ım hemen tamam. Aç şurayı bakalım. Ne verdi bize? Oy, sevke verdi. Bak sevke güzel. Şu an nerede kaçacağımı bilmiyorum ama şuradan bir parça çıkacak mı? Ne çıktı? Pense çıktı. Çok güzel, tamam. Bir pensemizi aldık bak. Kaçış noktalarımızın hepsini bir açalım.
Nereden kaçacağımızı ben de bilmiyorum. Ama şu kaçış noktasını bir açalım. Şurayı da bir açalım. Şu an penseyle alakalı bir gidişatımız yok. Sadece şunu yukarı götüreceğiz. Yukarıda kesmemiz gereken bir yer var biliyorsunuz. Onu da bir atalım. Şimdi şunu şöyle atalım. Sen bir burada dur. Şuraya bakalım bir kanalın parçası var mı? Yok. O zaman nerededir? Bence aşağıdadır. Şuradan bir aşağı inelim. Güzel. Bak şu an çok güzel ilerliyoruz. Bu arada arabadan da kaçabiliriz. Eğer ki arabadan kaçarsam kesinlikle Teddy'yi de kaçıracağım. Gel buraya bakalım. Daha önceki videolarda Teddy'yi kaçırıyorduk biliyorsunuz. Belki bu sefer de bir Teddy kaçırmamız olabilir. Olabilir mi? Bence olabilir. Bence güzel olabilir. Şurada da bir silah parçası çıksaydı fena olmazdı. Çıkmadı. Şunu da şuraya bir takalım. Şu aradan bakalım ne var. Burada aa bir silah parçamız da orada. Çok güzel bak. Ay şeyi az daha unutuyordum. Şurayı bir açalım. Tamam. Bak kanalın, hapishanenin vanasını bulduk. Hapishanenin vanası aşağıda bizim için önemli. Çünkü orada Playhouse anahtarı çıkıyor. Zaten çoğunuz oynuyorsunuz biliyorsunuz. Benden daha iyi biliyorsunuz. Ulan anlatmama gerek yok işte. Şöyle gelelim. Tamam, kitabımız burada. Çok güzel, şu kitabı bir alalım. Sen burada bekle. Tabii kitaba bakmadan önce şuraya da bakalım. Her yeri didik didik aramam. Tamam, Fuji'miz de burada. Kitabımızı yukarı bırakmamız gerekiyor. Acaba Neriman uyandı mı uyanmadı mı hiçbir fikrim yok. Umarım uyanmamıştır. Bence uyanmamıştır ya. Ya Allah seni ne etmesin. Bir uyanman lazımdı şu elindeki sopaya bak ya. Gıcık ya, yemin ederim bu tam gıcık ya. Vallahi gıcık ya. Tamam, arabanın diğer parçası da orada, çok güzel. Neriman bu tarafa gelir mi? Gelir. Şuradan bir şuranın altına girelim. Bu arada buranın altına girdiğinizde kesinlikle Neriman sizi ellemiyor. Çünkü buranın altına giremediği için herhalde bir problem var. Sizce buranın altına girince neden bizi elleyemiyor? Şimdi o kaçtı bak. O gitti, tamam mı? Şöyle Neriman'ın bir kız kardeşini uyandıralım. Çoğu bana diyor ki bu Neriman'ın kız kardeşi, çoğu diyor annesi. Ben bile arada kaldım. Sizce annesi mi yoksa kızı mı? Şöyle bir devam edelim. Tamam bak, bir arabanın parçasını daha bulduk, güzel. Hatta arabanın üçüncü parçasını da galiba bulmuşuz. Bilmiyorum, bakacağız. Bir de Teddy'ye bir girelim. Teddy. Aa, vananın parçası da buradaymış. Vananın parçası da buradaymış. Çok güzel ya. Şurayı da bir açalım. Teddy'nin yanında bir şey yok. Tamam. Şimdi vanamız bizim için çok önemli. Arabanın bir parçası orada bir pa- Uy, arabanın hemen hemen bütün parçalarını bulduk ya. Yani bir padlock key bulursak bence buradan kaçabiliriz. Öyle bir ihtimal söz konusu olabilir. Hemen bir kümesimize gidelim. Bahçedeki vanamızı bir takalım. Kuyuya bakalım. Kuyuda, kuyuda bizi neler bekliyor. Şu an Neriman'ı dövmeyeceğim. Şu an dövmeyeceğim. Şöyle bir oraya doğru bir devam edeyim. Açıl bakalım. Ops. Hemen şöyle şuraya bir gelelim. Şunu bir takalım. Aç bakalım. Ne çıkacak acaba? Acaba ne çıkacak? Acaba ne çıkacak? Çekiç çıkar umarım. Tamam, arabanın diğer parçasını da buldum, güzel. Çekici bulmasaydım da olurdu. Çünkü bu parça da bizim için önemli. Aa, silahın diğer parçasını da buldum, güzel. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Her şey peş peşe çıkıyor. Bu da hoşuma gidiyor, güzel. Şu an arabanın motor kısmının Herhalde bir eksiği kalmadı. Öyle tahmin ediyorum. Aynen diğer parçayı da bulduk. Bak şimdi bunu bir yerleştirelim oraya. Gel bakalım, gel gel bili bili gel. Tamam, Fuji'mizi de bulduk. Diğerini de bulduk. Bence çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Yalnız şu taraftan gideceğim. Buradan bir ara gittim. Neriman yüzüme yüzüme vurdu. Bak gördünüz mü? Bak beni gördü. Bak sinsi sinsi beni gördü. Gel gel seni bir salonda, seni bir salonda yere yatırayım da göreyim. Arkadaşlar bu arada vururken, ben onu vururken bir ya hak spamı alabilir miyim ya? Gel bakalım, gel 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 gel. Bak vurduğum gibi herkes bir ya hak spamı versin. Bir, iki, üç, ya hak. Gel buraya gel bak. Bak sana diyorum ki benimle kafa tutma, on defa sana söylüyorum seni incitirim ama inanmıyor. Bu kadın bana inanmıyor, inanmıyor. Dur şimdi arabanın bu parçasını da buldum. Gerçek gayet güzel oldu. Biraz Neriman'a da biraz sert davrandık ama olsun arkadaşlar, bir geçmiş olsun alırım. Biraz üzüldüm ama olsun olsun, o da bizi çok dövüyor değil mi? Şimdi şunu da bir takalım. Tamam, şimdi diğer bir parçamız var, o da yukarıda biliyorsunuz. Onu da hemen şu aradan gidip alalım, getirelim, şunu da bir halledelim. Tamam, diğer parçamız hemen buradaydı bak. Şurada aldım. Şunu da bir götürelim, yerine bırakalım. Şu vidaları bir sıkalım. Motorla alakalı hiçbir şey olmuyor. Bu arada benzinimizi bir yerde görmüştüm ama nerede gördüm? Şu an beynim yandı, onu da bulmam lazım. Gel bakalım şöyle. Tamam, burası da iyi. Bak şu an motorla alakalı hiçbir sıkıntımız yok, tamam mı? Bagajımız da açık. Sadece mazot. Mazotu ben bir yerde gördüm. Nerede gördüm? Acaba kuşun orada mı gördüm? Bir çıkıp oraya bakmam lazım. Bu arada kuşun yerine hiç girmedik ki. Şuralara bir bakacağım. Belki gözümden kaçmış bir yer olabilir diyebilirim. Bir de mutfağa bakalım. Mutfakta neler var? Tam burada kar. Uy bakın bakın bakın. Aşağının aşağının parçasını da bulduk, güzel. Şimdi mazotu. Bu arada durun ya. Şu karpuzu bir keseyim ya. Eğer padlock key çıkarsa on numara beş yıldız olur. Bak padlock key çıkarsa gerçekten var ya bu işten sıyırdık demektir. Şunu da bir yerleştireyim. Kes bakalım ne verecek bize. Ya Master Key verdi ya. Master Key verdi. Şansımız yok, şansımız yok. Gerçekten şansımız yok. Olsun neyse, biz bir kuşun oraya çıkalım. Bu arada Neriman galiba uyanmamış. Uyanmışsa içimizden geçer. Tamam, buraya kadar geldik, Neriman yok. Burada yoksa yoktur. Daha uyanmamıştır bence. Tamam geldim, kuşun oraya girdim. Tamam, remote kontrolümüz burada, çok güzel. Şurayı da bir açayım. Burada da yok. Bak benzinin burada çıkması gerekiyor. İnşallah buradadır. Ah çıkmadı. Şansımız yok, şansımız şansımız dur. Şu tarafa bir bakayım. Burada ne var? Tamam, burada da bir şey yok. Evet, ne yapacağız? Mecbur tabii ki de kanala ineceğiz. Biliyorsunuz kanalda çok tehlikeli bir örümcek var. Bu arada örümceğin adı ne? Aranızda bilen var mı? Bu arada Neriman uyanmış, bana halen Aysun diyor. Ya bana Aysun diyor. Benim adım Aysun değil, bana Aysun diyor ya. Şöyle bir anahtarı şuradan bir alalım. Gel bakalım anahtarcığım. Tamam, bir Neriman nerede? Bir hemen göz bir atalım. Beni gördü. Ya bu kadın beni neden hemen böyle görüyor ya? Neden böyle görüyor ya?
Gel bakalım, gel bakalım. Şunu şuradan atlatır mıyız? Bence atlatıp direkt kanala inebiliriz. <coughs> Ya bu arada bir şey söyleyeyim mi ya? Şeyi unuttuk ya. Tornavidayı unuttuk. Tornavidayı da almam lazım. Tornavidasız kanala inilmez. İnersek Neriman içimizden geçer. Olmaz, şimdi buraya ses verdim ya, o bu taraftan dönecek. Ben de o taraftan gidip direkt, hatta şuradan gideceğim, oradan gitmeyeceğim. Bir dakika. Şu kestirmeden gideceğim. O orada dolanıyorken ben de gidip tornavidayı alacağım. Aslında öbür taraftan da gitseydik daha basit oldu ama olsun, buradan deneyelim. Hem oradayken burada bize zarar vermez. Tornavidamızın yerine de geldik. Tornavidamız buranın altındaydı. Hemen şunu bir alalım. Uuu. Tamam. Bak şimdi tornavidayı da aldık ya, şu anlık işimiz tamam. Dur buraya bir ses vereyim. Şuraya bir gelsin. Tamam. Onu şu an kandırdım. Buraya ses verince onu kandırıp gidiyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şununla bir kanala inersek tamamdır. Şu an bizi gördü, şu an bizi gördü. Sesini aldım, şu an bizi gördü. O gelmeden şuraya bir atlayalım. Burada bir şey yok, tamam. Şunu bir aşağı atalım. Hemen onun peşinden geliyorum. Aa bir dakika, tornavida kesinlikle gitmedi. Tamam, gitmedi. Tornavida gitti diye çok korktum. Tamam, şimdi buradan bir devam edelim. Bu arada çekicimiz de büyük ihtimal burada. Ödüm koptu, ödüm, ödüm. Örümcek, örümcek. Örümcek, Allah seni ne etmiyor örümcek, korktum. Siz de korktun mu? Sen de korktun lan, önüne böyle çıkınca sen de korktun. Şimdi oradan hemen masum şeyine yatma. Bence sen de korktun. Tamam, şimdi çekicimiz burada. Bu arada örümcek orada beni görmedi. Şunu bir atalım. Beni gördü, gördü, beni gördü, gördü, peşime verdi, geliyor. Şuradan hemen şuraya bir girelim. Şuraya bir girelim. Burada bir şey yok. Buraya gelecek mi? Gelecek, biliyorum. Geleceğini biliyorum. Geleceğini biliyorum ya. Geleceğini biliyorum. Gerçekten çok korkunç. Yani Neriman'dan daha çok örümcekten korkuyorum. Siz Neriman'dan mı korkuyorsunuz, örümcekten mi? Bence siz de benim gibi örümcekten korkuyorsunuz. Bu arada adı Angelina'ydı değil mi? Şöyle yavaşça bir peşinden gideceğim. Tamam. Ne olursun devam et. Bir daha bu tarafa dönersen. Lütfen ne olursun dönme. Ne olursun dönme. Gidiyor mu? Bence gidiyor. Ya duruyor daha burada ya. Ya! Az daha yakalıyordu bizi. Az daha yakalıyordu bizi. Az kalsın yakalıyordu bizi. Tam bir gıcık ya, yemin ederim. Dur yukarı gitsin. Tamam gitti. Bir dakika, gitti gitti. Atlattık atlattık. Şimdi hapishaneyi açtık ya biz vanayla. Şuraya bir bakalım ne var. Tamam, Playhouse'u aldık. Bir dakika, diğerine de bakacağım. Diğer kutuda da bir şey var mı yok mu? Ona göre dışarı çıkacağım. Bu arada dışarı çıkmaya da korkuyorum. Her an önüme çıkabilir. Eğer önüme çıkarsa işimizden geçer. Burada mı acaba? Oy!
Tamam bir dakika atlattım atlattım bir dakika atlattım atlattım. Atlattım atlattım. İyi ki de atlattım yani. Bir dakika bizi görmemesi gerekiyor gitmesi için. Sağa mı gidecek sola mı gidecek, ne olursun sağa git. Hayır so Aa, sağa git. Ya yine beni gördü ya, yine beni gördü ya. Ya ne olursun gider misin artık? Kendimi göstermeyeceğim bu sefer. Diyeceğim de yine görür mü? Dur şuradan görmesin bizi. Tamam şu an gitti, şu an gitti. Şu an gitti. Tamam onu atlattık şu an. Şimdi bunu bir dışarı atalım çünkü padlock key'imiz bundan da çıkabilir. Silahımızın parçası da burada bu arada. Neriman burada değildir umarım. Tamam burada değilmiş. Şunu atayım içeri. Şunu da bir atayım içeri. Silaha da gerek kalmadı zaten. Weapon key'imizi de bulduk ya. Ama olsun, silahımızın parçaları da tamam olsun da Neriman gelmeden şunu da bir atayım. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Yine tornavidayı alalım. Gidip tornavidamızda ya ne olursun bir kere bir padlock key çıkarsa var ya bir kurtuluruz ya. Gerçekten kurtuluruz. Bu arada örümcek burada mı bilmiyorum. Her an her yerden çıkabilir örümcek. Tamam. Bakın sağa gitti, sağa gitti. O sağa gitti. Aha bir de yine sağa gitti. Tamam şuradan yırttık şu an. O iyi güzel oldu tamam. Şimdi burayı açalım. Şurayı açalım. Şurayı açalım. Ne olursun padlock key. Ya ama hayır ya. Ama hayır ya. Ama hayır ya. Ama hayır ya. Padlock key. Ya bir padlock key verseydi gerçekten çok güzel olacaktı ama olsun neyse şunu da şuraya bir atalım. Şimdi şu sağ köşeye bakacağım ne var çok merak ediyorum şu sağ köşede. Pardon sol köşede. Tamam burada da bir şey yok. Şu an asansör bakalım, şu an tek umudumuz asansör. Bu arada asansör şifremiz de birdi. Şurayı bir kapatalım. Pardon şurayı bir kapatalım. Şu an şuradan bir yukarı çıkalım. Açıl bakalım. Ya bizim onunla işimiz yoktu. Bizim onunla işimiz yoktu ya. Bir şey söyleyeyim mi? Çok boş. Çok boş çıktı. Çok boş çıktı. Gerçekten çok boş çıktı. Ya bu yine beni gördü ya. Ne olursun git ya. Ne olursun git ya. Ne olursun git ya. Allah'ım şuna bakar mısın ya? Bir bu arada bir gözü, bir gözü herhalde bunun bir gözü kör yani. Öyle öyle tahmin ediyorum. Beni görmesin. Tamam beni görmedi. Beni görmedi. Allah'ım yine gördü ya. Yine gördü ya. Şuradan onu atlatmam lazım hemen. Kaç. Erol kaç, Erol kaç, Erol kaç, görmesin seni. Galiba beni görmedi. Şuradan bir görüş verelim, beni bir görsün. Tamam beni gördü. O oradan çıkınca ben buradan kaçacağım. Tamam geçti oraya. Burayla pek bir işimiz kalmadı. Burayı temizledik arkadaşlar. Şöyle bir devam edelim. Şunu da bir alalım. Ya bir padlock key çıkar çıksaydı bu iş biterdi ama maalesef ki çıkmadı. Bu arada Neriman burada değil değil mi? Yok tamam Neriman burada değilmiş.
Aa, şimdi ne yapacağız? Şimdi dur, şu parçayı götürmem lazım. Direkt kümese bırakacağım. Yani ay ulan tam buraya kadar geldim, dedim ki şu anlık Neriman yok dedim. Neriman birden önüme çıktı. Ya şansımı yiyeyim ya. Bu kadın var ya, nereye gitsem peşime veriyor. Acaba bana aşık mı? Onu da bir çözemedim ya. Şimdi şuraya bir ses vereceğim. O buraya gelecek, tamam mı? Ben direkt gideceğim. Diğer parçamı alacağım. Şunu da bir alayım gider ayak. Çünkü arabanın oraya gideceğiz ya, işimize yarayacak. Geldim buraya. Önce bir silah parçalarımızı bir takalım. Çünkü bunlar, bunlar bizim için çok önemli şeyler. Tamam, bir silah parçasını taktık. Diğeri bir kalsın. Tamam, şimdi anahtarı da aldık. Şu anahtarı da bir götürelim. Şuradan gidelim, bizi görmesin. Aa, örümceğimizin anahtarı da buradaymış. Çok güzel. Devam ettim. Şunu da bir atalım. Bu arada kırmızı bir parçamız kaldı. O da nerede bilmiyorum ama onu da büyük ihtimal göreceğiz. Çekicimiz bu arada aşağıdaydı. Yukarıdaki çekmecelerde yoktu büyük ihtimal. Baktık ama şeyin çekmecesine bakmadım. Büyük ihtimal bir yerin çekmecesine bakmadım onu. Bu arada bir kere Neriman'ı bayıltmamız lazım. Neriman bir gel buraya. Her zamanki gibi ne yapıyoruz? Tabii ki de Neriman'ı vurduğum anda herkes işinden bir ya hak diyor. Hadi bir, iki, üç ya hak. Tamam Nerimancığım, özür dilerim, böyle vurmak istemezdim ama yapacak bir şey yok. Bu arada ölünce neden beni çekiyor ben onu da anlamadım. Şimdi kırmızı parçamız burada çıkabilir. Burada mı? Değil. Tamam. Aşağı tarafa da bakacağım. Orada da eğer yoksa tabii ki de tamam. Burada da yok. Okey. Şimdi çekiçle işimiz var. Çekici almamız lazım. Geldik buraya. Şöyle bir çekicimizi alalım. Bir, öncelikle e, şeye gideceğiz. Kuş yerine gideceğiz. Karganın olduğu yer bizim için önemli yerler. Eğer ki orada bir kuş yemi çıkarsa bu iş bitebilir. Şöyle bir döndüm geldim bakalım, hadi ne olursun. Şuradan bir kuş yemi çıkarsa tamamdır. Tamam. Ya kuş yemi çıkmadı. Kuş yemi çıkmadı. O zaman bir dakika bir şey söyleyeceğim. Oradan çıkmazsa eğer. Şunu bir bırakalım. Kafamda bir şeyler değerlendiriyorum. İstediğim şey oradan, eğer ki kuş yemi oradan çıkarsa, ama bir dakika bir şey söyleyeceğim. Mazotumuz nerede? Benzini ben göremedim hiçbir yerde ya. Bak buradan ya benzin çıkacak, tamam mı, örümcekten ya benzin çıkacak ya kırmızı parça çıkacak. Büyük ihtimal kuş yemi çıkacak. Kuş yemini getirip yemin oraya bırakacağım. Oradan kırmızı parça çıkacak, bilmiyorum, benim kafamda. Aa, bir şey söyleyeceğim. Mazotun nerede olduğunu biliyorum. Bak şu an tahminlerim yerine oturuyor. Bunu örümceğe bırakacağız. Orada e, kırmızı parça çıksa kırmızı parçayı getireceğiz. Anahtar çıkacak ve mazotu. Abo, iki parçamız da buradaymış.
Ya ne olursun şunu bir... Çok kötü bir yere bıraktık. Çok kötü bir yere bıraktık. Bir dakika. Bir dakika Neriman, Neriman uyanmadan şu çekici almam lazım. Hadi ne olursun kalk artık ya. Devam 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 devam. Dur dur dur. Çekici nereye bıraktık? Bir dakika. Tamam. Çekici nereye bıraktığımı biliyorum. Ama buradan gideceğim beni görmesin diye. Bir dakika tamam tamam. Bak şu an şu an şu an şeyler oturdu. Şu an şeyler oturdu. Gel buraya. Bir dakika bir şey diyeceğim. Çekici nereye bıraktım? Ya olamaz çekiç. Ha, buradaymış tamam. Tamam buldum çekici. Ya umarım Neriman uyanmamıştır. Neriman uyanmaz. Neriman uyanmadan şu işi bitirmem lazım. Neriman uyanmış. Yalnız maalesef uyanmış. Maalesef uyanmış. Eğer uyanmışsa Neriman'ı bir kere daha vurmamız gerekecek. Neyse dur şu şurayı bir açayım. Şu işi bir bitireyim. Bir dakika. Şurada çok hızlı olmam lazım. Tamam. Şunu taktım. Ver şunu bana. Şuraya ses verdim. Tamam, parçalarımız yerine oturdu şimdi. Al şunu. Aç şunu. Biraz hızlı olmalıyız canım. Biraz hızlı olmalıyız. Biraz hızlı. Şunu bir aşağıya gönderelim diyeceğim de inşallah aşağıya gitmedi ya, gitmedi. Şunu bir alayım. Uy, Neriman geldi, hemen şuraya saklanalım bizi görmesin. Hemen şuraya saklanalım bizi görmesin. Büyük ihtimal bizim nereye saklandığımızı görmedi şu an. Bu arada büyük bir şey yaptım. Bir dakika gitmesi lazım. O gidin. Ya bir gider misin artık ya? Tamam gidiyor şu an. Aha yine durdu. Ya baksana kapanı nereye atıyor ya. Bu kadın kapanı nereye atıyor ya. Tamam şu an gidiyor, şu an gidiyor. Şu an ses vermeyeceğim, yavaş yavaş hareket edeceğim. Çünkü şu an beni görmedi. Şu mazotu aşağı atarsam o aşağıdaki sese gider. Tamam biz de buradan böyle bir kaçarız. Ama bir dakika şu an kendimi tehlikeye sokabilirim. Sokmak istemiyorum şu, şu an aşağıda. Nerede? Tamam beni gördü. Olsun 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 olsun. Arkadan kaçabiliriz. Arkadan kaçabiliriz. Bence en mantıklısı arkadan kaçmaktı. Şuradan kaçalım. Şimdi mazotu bulduk arkadaşlar. Padlock key'i de bununla bulursak eğer, eğer bununla da padlock key'i bulursak bu iş biter. Teddy'yi de kaçırabiliriz. Arabadan da kaçabiliriz. Ya mazotumuz da burada çok güzel. Şöyle kümese doğru bir ilerleyelim. Şimdi buraya geldik. Şimdi ilk öncelikle anahtarım, anahtarımızı da bir açalım. Şunu at bir içeriye. Şunu da ver bana. Hadi ne olursun. Birinci parçayı yerleştirdik. Ne olursun padlock key. Ya evet ben bu işi biliyorum ya. Gerçekten ben bu işi biliyorum. Şimdi padlock key'imizi bir aşağıya götürelim. Şimdi geldim aşağıya, tamam mı? Şimdi kapıyı açacağım. Neriman'ı buraya çağırmayacağım aslında. Çağırmam mantıksız. Tamam burası da açıldı. Şunu da bir atalım. Şimdi buraya ses verdim. O buraya gelecek ya. Yukarıda bir ses vereceğim. O o tarafa gidecek. Ya da beni burada görmesi daha mantıklı. Ya da dur şuraya bir saklanayım. Bir dakika. Ayağını gördüğüm gibi oturacağım. Ayağını gördüğüm gibi oturacağım. Hadi. Tamam. Tamam. Beni görmedi. Görmedi beni. Görmedi. Görmedi beni. Ses verme. Ses verme. Yavaşça git.
Tamam, beni görmedi, beni görmedi, beni görmedi, beni görmedi. Çok iyi, beni görmedi. Şimdi bunu alayım. Hatta bunu almayacağım. Tabancamızın mermisi nerede? Mermimiz de burada. Şimdi Neriman'ı bir kere vuracağım arkadaşlar. Vurduğum gibi herkes bir yine bir ya hak spamı kesinlikle alıyorum. Kapıdan çıktığı gibi vuracağım. Hadi çık, çıkıyor bir. Ya Allah, ya hak. Yemin ederim nişancıyım, nişancı, nişancı. Üstüme gelme, üstüme gelme, o tarafa düş. Gıcık ya, üstüme zıplayacak ya. Mazotumu almam güzel oldu. Şu mazotumuzu da bir boşaltalım. Hemen gidelim, tabii ki de Teddy'mizi alalım. Boşalt, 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 boşalt. Oy, bence güzel geldik. Bence güzel. Bence on numara geldik ya. Tamam, devam, devam, devam. Doldur, doldur, doldur. Tamam, şimdi şunu bir atalım. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de gidip Teddy'mizi kaçırıyoruz. Teddy için bir pompake, herkes bir pompake yazabilir mi yorumlara ya? Bir pompake yazabilirseniz var ya, hepinizin canını yerim ya. Devam. Devam. Şöyle hızlı bir şekilde. Teddy gel buraya bakalım. Teddy de bu arada çok ihanetçi var ya. Şunu da bir çalayım da Neriman bir görsün. Neriman'ın bir aklı başına gelsin. Gel buraya Teddy'cim. Oh, iyi aldım. Yalnız bir şey söyleyeyim, şu an kalp atışlarım çok yükseldi. Korkudan Neriman üstüme geliyor. Bakın kalp atışlarının sesini alıyorsunuz değil mi? Neriman umarım uyanmamıştır. Hadi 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 şunu da bir atalım, kaçıralım hadi. Bu arada her zaman bağcı atıyordum. Bu sefer kapıdan yanıma atacağım. Şöyle bir içeri gir bakalım. Ver anahtarımı. Kapat kapıyı. Arkadaşlar kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Çalıştırdık makinamızı. Hadi ya hak. Önce bir geri. Vurdum, hadi ya Allah. Yapıştır. Hadi son bir kere Neriman gelmeden hadi kaçalım hadi can ya. Ya bu oyunda var ya, kaçamayacağım, kaçamayacağımız yer yok. Kaçıramayacağımız malzeme yok. Bu arada bir de bir sonraki videodan, şu an arabadan kaçtım ya, kapı mı kanal mı hangisini istiyorsanız yorumlarda yazın. Bir de hangi malzemelerimi, hangi malzemeleri çalmamı istiyorsanız kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bakın kesinlikle like atmayı unutmayın. Bak kanala abone değilsen de abone ol canım benim, seni seviyorum. Kendine iyi bak, şimdilik görüşürüz. Seviyorum sizleri.